1 Haziran 1963. Şehri temsil edecek büyük Bursaspor'u oluşturmak için Bursa'nın 5 amatör kulübü güçlerini birleştirmeye karar verdi. Bu şanlı hikaye şimdi formalarımızın üstünde yaşıyor. Acar İdman Yurdu, Akın Spor, Pınar Spor, Çelik Spor, İstiklal. Logomuzdaki 5 yıldızla ilk günden beri onurlandırdığımız köklerimizi bu kez formamızın üzerine taşıyoruz. Efsane tarihimizin, başarılarımızın sırrı, kurulduğumuz günden beri vazgeçmediğimiz dik duruşumuz. Klasik çizgili formamız sahadaki dik duruşumuzu simgeliyor. Bir zırh gibi üstümüze dokuduğumuz üçüncü formamız kaybetmediğimiz savaşçı ruhumuzu temsil ediyor. Dördüncü formamızsa sembolümüzü, timsahın gücünü yansıtıyor. Şimdi daha güçlü, daha heyecanlı. Geliyoruz.
Bursaspor şampiyon oldu.